Hadi koş pide almaya. Öyle bir işim var baba. Ya ne işin olacak? Haklısın baba, haklısın. Bütün günler çalışıp verdiğim on dakika molada da on oyunda bir denk gelecek Ender Lutlar anlamın tille toplamışken hala pide almaya gidiyorsan giderim baba. Tamam, giderim. Hadi fırla. Takımca tam 42 kişi eleyip 42 diyorum 42. Ne yapayım? Zafer ulaşmamıza ramak kalmasının bir önemi yok diyorsan kapatırım hemen. Sence sağ olsun? Altan sınıfından Neslihan, bu konuları biliyorsun baba. <laughs> Tüm olduğunu bana bağlamışken bırak da sarı papatyamın kalbini kazanayım. Ama sen hala bana pide almaya git diyorsan giderim. Tamam baba giderim. La <laughs> Tamam baba giderim. <laughs>